Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Davetiye yapmak istiyor musun, istemiyor musun?
E istiyorum demiştim ben zaten.
E hadi o zaman.
Ne yapacağız fotoğraf makinesiyle?
Sabırlı olsana biraz.
İyi de bir ipucu ver de nereye gittiğimi bileyim ben de.
Onu ben de bilmiyorum. Zaten sen söyleyeceksin.
İyice bilmeceye çevirdin ha.
Merhaba kızım. Çıkıyor muydunuz oğlum?
Vallahi Bade'yle bir işimiz vardı baba. Hayırdır?
Yok hiç. E... Havva'yla konuştunuz mu bugün?
Az önce beraberdik Havva'yla. Nikah günümüzü istediğimiz tarihe aldık.
Ha. E, iyi, hayırlı olsun.
Sağ ol baba. Tamam, sonra görüşürüz.
Oldu. Hadi güle güle.
Hoşça kalın.
Merhaba Yılmaz Bey.
Sen ne arıyorsun burada Hamiyet?
Yusuf nerede? Konuşmaya geldim.
Ha, biraz önce çıktı.
Aksi işte.
Ya niye böyle sen kafana göre takılıyorsun Hamiyet? Biz seninle ne konuştuk? Yarına kadar beklemeyecek miydik?
Hı. Yani sen Havva'nın Yusuf'la konuşacağını sanıyorsun ha? Daha çok beklersin. Ayol kız bugün eve geldi eve. Ne yaparsanız yapın beni ondan ayıramayacaksınız diye esti gürledi.
Kızcağız şansını denemek için gelmiştir ama konuşmaktan başka çaresi olmadığını sen ona çok iyi anlatmış olmalısın.
Ne yapacaktım Allah aşkına Yılmaz Bey? Ha? Ne yapacaktım yani? Hoş anladığını falan sanmıyorum ya. Ayol kızın gözlerine bir delilik gelmiş, sana anlatamam. Yusuf benim olacak diyor da başka bir şey demiyor. Yani konuşacağını falan sanmıyorum.
Peki akşama kadar bekleyelim. Baktık bir şey söylemiyor, o zaman çaresine bakarız.
Ay vallahi Yılmaz Bey, senin bu serinliğin var ya. Öldürecek beni ayol. Oh!
Nikah hazırlıklarından bahsederken Yusuf'un gözleri parlıyordu.
E, hakkı var oğlum. Doğru insanı bulmak için epeydir bekledi. Ee, dünya evine girmenin zamanı geldi de geçiyor değil mi abi?
Kusura bakmayın, engel olamadım.
Bitti.
Ne bitti Havva?
Kızım bir su getir.
Geç şöyle otur kızım.
Ne oldu Havva?
Bitti.
Herhalde ayrıldılar.
Bizi Havva'yla biraz yalnız bırakır mısınız?
Dur da ne olduğunu bir anlayalım abi.
Hasan, önce biz bir konuşalım, sonra ne olduğunu öğrenirsin. Sağ ol kızım. İçeri kimseyi alma. Ee, Yusuf'la konuştun demek. Her şeyi anlattın mı? Nasıl oldu? Nasıl bitti bu iş?
İstediğiniz oldu Yılmaz Bey. Ayrıldım Yusuf'tan. Attım nişanı.
Kızım, ben sana Yusuf'la konuşacaksın dedim. Evleneceği kadının daha önce neler yaptığını bilsin istedim.
Benimle oynamayın artık. Oynamayın. Yusuf bunları öğrendiği zaman zaten biz evlenemeyecektik. İstediğiniz bu değil miydi başından beri?
Bizim ne istediğimizin hiçbir önemi yok kızım. Yusuf ne yapacağına kendi karar vermeliydi. Gerçekleri ondan saklamaya hiç hakkın yok kızım.
Benden bir şey istemeyin artık. Hayatınızdan çıktım gittim işte. Bırakın o da sebebini bilmesin.
Kızım, Yusuf bu işin peşini bırakır mı sanıyorsun ha? Mutlaka gerçeği bilmek isteyecektir.
Bilmesin. Bilirse içindeki Havva ölecek. Öyle güzel sevdi ki beni. Bilmesin. Ne olur.
Ya ardına düşüp neden diye sorarsa?
Giderim. Yemin ediyorum buralardan giderim. Görünmem gözüne. Ama onun içindeki Havva yaşar. Ben ölene kadar onunla yaşayacağım çünkü.
Oğlum onu neden terk ettiğini düşünüp, üzülüp sıkılırken ve kendini suçlu bulurken biz nasıl susarız Havva? Hem de her şeyi bildiğimiz halde.
Benden daha fazla bir şey istemeyin Yılmaz Bey. Oğlum üzülmesin demiyor muydunuz siz? Aman oğlumuzun canı yanmasın. Oğlunuz. Öğrenirse daha çok kahrolacak.
Canı yanacak. Artık ona da bana da acıyın biraz. Acıyın.
Bak. Ha. Kız gene bir yolunu bulup sıyırıvermiş işin içinden kendini. Oğlan benim oğluma oldu. Cevapsız sorularla kala kaldı çocuğum.
Nereden bilebilirdim Hamiyet?
Bak Yılmaz Bey, bugüne kadar seni dinledim. Ama bu iş bitti. Ayol oğlum neden, niçin diye kafayı yemeden her şeyi anlatmamız lazım.
Bak Hamiyet. Tamam, Havva'nın yaptığı doğru değil ama zaten olan şok olmuştur. Bir de biz körükle gitmeyelim yangına ha?
Sen, sen de Allah aşkına.
İlla bildiğini yapacaksın.
Yok. Yok, cevap vermiyor. Bak gene kapadı kendini. Ah hiç ders almıyorsun Yılmaz Bey. Hiç ders almıyorsun. Biz bunları daha evvel yaşamadık mı ayol?
Tamam Hamiyet, tamam. Of.
Aç be oğlum. Aç be kara gözlüm. Oh Allah.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar amca. Hayırdır, canın sıkkın gibi.
Sorma be evlat.
Havva ve Yusuf'la ilgili mi? Amcaoğlu gelmedi mi daha?
Yok, gelmedi. Her yeri aradık taradık. Telefonunu da kapatmış.
Gerçekten ayrılmışlar mı?
Yusuf'la bugün konuşamadım ki. Havva'ya bakarsan ayrılmışlar. Ama Yusuf bu konuda ne düşünüyor bilmiyorum.
Ne oldu ki peki? Daha geçen gün kahvaltıda nikah tarihi konuşuyorduk. Yusuf bugün bütün gün hazırlıklardan bahsetti.
Benim de fazla bir malumatım yok ki oğlum. Yani eğer Yusuf çıkar da anlatmak isterse o zaman hepimiz öğrenmiş olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.